Seninle ne kadar gurur duyduğumu söylesem az. Gerçekten.
İngiltere'den böyle bir burs almak her baba yiğidin harcı değil. Değil mi Matmazel? Matmazel?
Ha, ha pardon.
Siz de Can'ın gidecek olmasına üzülüyorsunuz tabii.
Evet, evet. Evden uzak olmak çok kötü.
Yani kardeşim ben de sana gurur duyuyorum duymasına ama... Yani buradaki okulların suyu mu çıktı? Ne gerek var o yağmurlu iç karartıcı ülkeye gitmene? Ya yağmur çamur pek önemli değildi. Siz yoksunuz yanımda.
Olsun oğlum. Uçaklar ne güne duruyor. Hem birbirimizi özledikçe gidip geliriz. Öyle değil mi Memo?
Tabii ama... Yani gelirim istediğin zaman görürüz birbirimizi de yani aynı şey değil sonuçta. Hani başka ülke çok uzak.
Ama merak etme, ben e, futbol maçları için bilet alırım, gideriz beraber. Tamam mı Memo?
İşte bu be! Belki bu oyuncular imza bile alırım. Siz de beni görmeye gelirsiniz değil mi Matmazel? Tabii gelir ya, ben onu hiç orada bırakır mıyım? Hatta maçlara bile götüreceğim ben onu.
E hadi afiyet olsun.
Şirketten aradılar. İngiltere biletlerimiz alınmış. E artık hazırlığa başlayabilirsin Can Can.
Dur dede. Ne oldu oğlum? Dur demeyecek miydik bu gidişe? Dur diyorum işte. Baba, dede, ben İngiltere'ye falan gitmeyeceğim.
Nasıl yani?
Basbayağı gitmiyorum. Kardeşimden de sizden de ayrılmak istemiyorum.
E ama bu senin eğitimin için oğlum.
Eğitimime burada da devam edebilirim dede. Şu halimizi görmüyor musunuz ya? Zaten parçalandık. Matmazel gitti, ortada yok. Ema burada tek kalacak. Ben orada tek kalacağım. Altan'ın durumu ortada. Baba, tamam o okul çok iyi olabilir. Ama ne fark eder baba biz bir arada olmadıktan sonra? Evet. Ailemiz dağılıyor baba. Biz bir arada olmalıyız. Hayat iyi bir diplomadan ibaret değil. Merak etmeyin. Burada da çok çalışacağım. İstediğiniz yine olacak. Ama siz de bizim istediğimize kulak verin baba. Dede, biz ayrılmak istemiyoruz. Evet baba, biz ayrılmayacağız. Bundan sonra hep bir arada olalım istiyoruz. Kocaman bir aile. Matmazel, kıl kuyruk, siz, babam, dedem, Gülfiden abla, Asuman abla, hepimiz bir arada. Biz kararımızı verdik. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Evet, hiç ayrılmayacağız.
Matmazel'in gitmesine engel olmalıyız küçük beyler.
Yani dedem Allah'tan istifayı kabul etmedi de zaman kazandık.
Zaman kazandık ama ne için kazandık? Ben nasıl ikna edeceğim Matmazel'i kalmaya?
Her şeyden önce panik yapmayacaksın Altan abi. Sakin kalmak çok önemli. Doğru yönetilmesi gereken bir kriz sürecindeyiz. Vallahi sen böyle söyleyince bir havalı duyuldu. Kendimi Beyaz Saray'da falan hissettim.
En kötü zamanlarda bile kaybolmayan bu espri yeteneğiniz, rahatlığınız çok imrendirici küçük bey.
Beni anamdan ayırdılar be kıl kuyruk. Sadri Alışık gibi offside'larda da gülmesini öğrendik be.
Ne oluyor bana ya? Ben sadece mutlu olmak istiyorum.
Altan abi, acaba Matmazel senin niyetinin ciddi olduğunu anlamadı mı? Yani sonuçta o da seni seviyor. Niye işine gitmek istiyor? Yani evet, yani her millette kadınlar aynı. O yüzük ufaktan görünecek. Allah'tan o kadar büyük değiliz.
Ne demeye çalışıyorsunuz?
Anneni çağır kıl kuyruk. Matmazel ne kadar ciddi olduğunu anlasın.
Anneme mi? Yani ben nasıl olur yani bilemedim.
Ne oldu? Yoksa sen Matmazel ciddi değil misin?
Herhalde tabii. Çok ciddiyim ama annem sadece daha önce İstanbul'a bir kez geldi. İstanbul'a, İstanbul hayatında böyle eziyet görmedi. Anneciğim burayı seversin diye düşündüm.
İyi düşündün kız hanım. Oh, börekler de geldi. Sağ ol oğlum. Garson! Çabuk o aşçıyı getiresiniz bana. Bak bütün gün burada bekleyemem. O aşçıyı getirin bana dedim. Demek aşçı sensin. Sen barim köseli ayakkabılarını getireydin de onları vereydin bize yiyelim diye. Sen bir daha börek yapacaksın ha? Bir daha bana yediririm bunu, zorla yediririm.
Hayır efendim.
Yemin et, yemin et.
Yemin ediyorum.
De bir daha yapmayacağım de.
Yemin ediyorum yapmayacağım.
Bir daha yapmayacağım, söz veririm de.
Söz, söz veriyorum yapmayacağım.
Kapçık ağzı bana bak, bir görürsem yaptığını.
Hayır efendim. Hayır efendim. Hayır. Söz.
Güzelle bakmak sevap. Uf, şu güzelliğe bak.
Bana mı dedin sen he? Seni ırz düşmanı.
Yok anneciğim sana demedi anneciğim.
Sen, sen anan yaşındaki kadına ha? Onu yapmaya utanmıyor musun? Utanmıyor musun dedim. Ha? Arsız, zamansız.
Yani kıl kuyruk, Matmazel'le durumunuz şu an bir sallantıda. Kaybedeceğim bir şey de yok. Bence bir anneni çağır. Başka türlü olmaz. Memo doğru söylüyor Altan abi. Yani Matmazel'i ailenle tanıştırmak, onu aileye davet etmek demek. Düşünsene, bence Matmazel bundan çok etkilenecek.
Çağır diyorsunuz yani.
Evet, bilsin artık şu ya, çağır. Artık yani o kadar besledik, büyüttük seni. Yani o mürvetini görmek istiyoruz.
Dur dedim sana, dur. İneceğim ben.
Ablacığım yemin ederim taksimetre açılış fiyatı o. Seni kazıklamıyorum.
Kuruş ödemem ben sana. İneceğim ben.
Hasbinallah. E ödeme ne olacak?
Aa, sıkıyorsa al benden. Ah öderim ben sana o parayı.
İn be abla in, gözünü seveyim. İstemem para mara.
Alırsın senden benden o parayı sen. Ay, aa, ay, ay çüş çüş. Önüne baksana be sarı çıyan.
A- anlamadım.
Deli dana gibi salına salına yürüyeceğine etrafına bak diyorum. Öldürüyordun beni.
Aa, terbiyesiz. Ha, esasında siz oğlunuza bakmıyordunuz.
Sen koca tır gibi üstüme çıkınca olan oldu tabii.
Çekilin efendim. Allah Allah. Çekilin. Onuma gidiyorum ben.
Bana bak, senin o saman saçlarının yolu veririm.
Ha deli miydik nedir ya?
Sensiz deli be, git işine be, git hadi, tövbe tövbe ya.
Allah Allah.
Allah'ım nereye gidiyordum ben ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Öf. İstanbul'un delisi de çok.
Alo. Osman bak ben geçiyorum babamlara. Geç kalma tamam mı? Zaten gerginim.
Ben geldim geldim. Mahalleye gelmek üzereyim ya. Arabayı bırakıp geleceğim hemen.
Ya tamam geç kalma ama. Beni orada yalnız bırakma tamam mı?
Aa!
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Sen de biraz yayları gevşet. Rahatla yani.
Üf, ya tamam bilmiyorum neyse. Tamam hadi görüşürüz öptüm.
Bay bay. Ne oluyor ya?
Ee, te siz de iyice kilo almışsınız. E, dikkat edin de kalpten gitmeyin maazallah.
Sen de açık sözlülüğünden hiçbir şey kaybetmemişsin Hatice Hanım. Özlemişiz vallahi.
E, sizin bir kazulet gibi bir kızanınız var idi. Nerede o?
Anne.
Onur, Onur. Ama iyidir. Çok yoğun, o yüzden eve de gelemiyor.
Te bu kızancıklarda bir deri bir kemik kalmış iler. Üflesen uçacaklar yani. E, iyice bir yedirip içirmek lazımdır bunları.
Ay, Mümtaz Bey kusura bakmayın. İnanılmaz bir trafik vardı. İnanılmaz.
Anneciğim, seninle tanıştırmak istediğim...
Hı. Vay! Sarı çıyan! Sizin burada ne işiniz var kuzum?
Ee, ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Senden hıncımı alamamış dedim, bak karşıma çıkardı.
Artık kim bu deli kadın?
Sen kime deli diyorsun sen?
Ay, ay Ayta, ay bu manyak kadını uçtum ne?
Deli diyorsun sen benim var ya. Saçlarını yolar.
Ay, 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 bu kadını uçtum ne?
Anneciğim lütfen bir dakika, anne lütfen.
Saçlarını
Anne, anne. Matmazel bu benim annem.
Anneniz mi? Ay.